Herkese merhaba. Hiç düşündünüz mü bitkilerin de bir modasının olup olmadığını? Evet, bitkilerin de bir modası var. Onlar da kendi içlerinde zamansal döngüde böyle popülerliğini arttırdığı dönemler oluyor. Aynen bizim kıyafetlerimiz gibi, nasıl böyle seksenlerde, doksanlarda, iki binlerde farklı kıyafetler modaysa aynı bitkilerde de bu durum söz konusu. Şu ara me-, böyle en fazla popüler olan bitkiler tropikal bitkiler. Peki tropikal bitkileri evimizde nasıl bakmalıyız? Mesela bugün yanımda Strelitzia Nicolai ile geldim. Nicolai'yi size anlatmak istiyorum. Ve ama öncelikle bu bitkiler nelerden hoşlanır? Ortamları nasıl olmalıdır? Biraz onlara değineceğiz. Sonra isteklerinden tekrardan bahsedeceğim sizlere. İlk olarak Strelitzia Nicolai, Afrika'nın ta güney uçlarından tropikal ormanlarda yetişen özel bir türdür. Ülkemizde Stra-, Strelitzia reginae ve Strelitzia Nicolai olmak üzere iki türü vardır. Daha çok iç mekanlarda biz tercih ediyoruz Nicolai'yi. Böyle büyük güzel muz yapraklarına benzeyen parlak güzel yaprakları vardır. Reginae'nin yaprakları daha küçüktür ve dış mekanlarda bordür gibi kullanılır ama inanılmaz güzel çiçekler açar. Onunki böyle turunculu sarılı kuşbaşı gibidir, biliyorsunuz cennet kuşu denir. Ee, Nicolai'ninki daha böyle beyazımsı lacivert grimsi, yine cennet kuşu denilen çiçekleri vardır ama henüz ben onu görmedim. Nicolai'nin boyu yani saksı üstü itibariyle yaklaşık bir buçuk iki metreye kadar çıkabilir iç mekanlarda. Çünkü sağlıklı ortamı yaratabilirsek tabii ki. Peki bu sağlıklı ortam nedir Nicolai için? Nicolai inanılmaz güneşe ihtiyacı olan tropikal bir bitkidir. Yani biz bunu alacağız, botanikten ya da fidanlıktan aldık, bitkimizi çok beğendik. Nereye koyacağız evimizde? Direkt pencere önüne bitkimizi yerleştirmemiz lazım ve burada gün içerisinde altı ile sekiz saat yaklaşık güneş ihtiyacını karşılaması gerekiyor. Peki güneşle birlikte neyi sağlamamız lazım? Tabii ki nemini sağlamamız lazım. yüzde altmış oranında bir nem seviyesi olmalıdır. yüzde altmış oranında ortamın nemli olmasını sağlamamız lazım. Bunu peki biz kendi evimizde, salonumuzda nasıl sağlayabiliriz? Diğer bitkileri yan yana getirdiğimiz takdirde biliyorsunuz ki bitkiler kendileri bir araya geldiğinde ortamın nemini daha fazla arttırabiliyorlar. Ya da bir nem makinesi ilave edebiliriz ya da en basit şekliyle iyi bir suyla üzerine haftada iki kere fıs fıs yapmamız, su, su püskürtmemiz gerekecekti. Ama bunun tabii ki muhakkak İyi su olması lazım. Eğer kireçli suyla yaptığımızda bu işlemi bitkinin üzerinde kaldığında bu orta kısımlarda böyle yer yer kahverengi lekeler oluşacaktır. Sulamasına gelmek istiyorum. İki sulama arasında Strelitzia Nicolai'nin toprağının tamamen kuruması gerekiyor. Daha sonra su verdiğimizde drenaj deliklerinden çıkana kadar suyu vermeliyiz. Yani bu tabakta, alttaki tabak kısmında muhakkak su birikin, su, su, suyu göreceğiz ki o zaman su verme işlemini bitireceğiz ve bu toprak kuruyana kadar tekrardan devam edecek ve tekrardan böyle bir, e, sürdürülebilir bir şekilde suyunu sağlamamız gerekmektedir. Yani ben hiçbir zaman saksı boyutları farklı olduğu için bir litre, iki litre, üç litre demiyorum. Drenaj deliklerinden çıkana kadar. Bu da size güzel bir örnek olsun. Bu arada hani nemi çok önemli dedim ya, inanın nemi, bitkinin nemi diğer ışıkla birlikte o kadar önemli ki, yani sulama belki ikinci planda kalabilir ama önemli olan üzerine fısfıs sağlayıp ya da ortamdaki nemi sağlamamız gerekmektedir. Tabii bu kadar popüler bir bitki olunca biz de bu bitkileri restoranlarda, kafelerde, butiklerde, her yerde görüyoruz. Öyle güzel yerleştiriyorlar ki insanlar. Fakat hiç bitkinin sağlığı ile ilgili bir durum söz konusu olmuyor. Mesela diyelim ki geçenlerde ya da bir mağaza vitrininde gördüğümde çok güzel büyümüş iki metreye yaklaşık bir Strelitzia Nicolai vardı. Ama üzerinde bir ışık, tamamen klimalı bir ortamda ve hiçbir havası da olmadan orada bitki yaşamaya çalışıyordu. Yani aslında baktığımızda tamam moda diyoruz, daha fazla görünebilirliğini arttırmaya çalışıyoruz belki bitkilerin ama onlar için de sağlıklı ortamı pek sağlamamış oluyoruz. Gelelim toprak ihtiyacına. Toprağın içerisinde muhakkak torfun içine vermikülit, perlit ya da farklı bileşenlerden koymanız gerekir ki içerisinde yeteri kadar besini olsun. Sıvı gübre verebiliriz. Ne zaman verebiliriz? İlkbahar ve yaz aylarında bitkimizin gelişim döneminde sıvı gübremizi vermemiz gerekir. Bitkimizi zaman zaman tabii ki bu yaz, özellikle kış mevsimine girişlerde daha fazla fotosentez yapabilmesi içerisinde de yaprakların üzerine temiz nemli bir bezle de silmemiz gerekecektedir. Bu arada dediğim gibi üzerine haftada iki kere ya da bir kere, yani ortamınızın kuruluğuna bağlı olarak iki kere diyorum ben. Yaptıktan sonra o sular biraz süzülsün. Eğer baktınız üzerinde lekeler kalıyor bu güzel yaprakların, yine dediğim gibi ince hafif nemli bir bezle de silebilirsiniz.
Şöyle bir durumlar da söz konusu oluyor. Fazla sulama yaptığınızda ya da ortamın nemini tam bu, e, Strelitzia Nicolai için hazırlayamadıysanız yaprak uçlarında, tam bu uç kısımlarında ciddi derecede kurumalar ve kararmalar başlayacaktır ve ona hafif hafif dökülmeye başlayacaktır. Ya da zamanla zaten bitkiniz eğer bir hava akımının içerisindeydi, bulunduğu ortamda çok fazla hava akımı varsa da etrafları bu tam bu çıtıldan, kenar kısımlarından çatlamaya başlayacaktır. Size şöyle önemli bir püf noktası da söylemek istiyorum. Dediğim gibi nemini sağlamamız gerekiyor. Önemli olan ne? Ama kış mevsimindeyiz. Kaloriferlerimiz yanıyor. Mesela benim burada koyduğum yerde tamamen tamam pencere önü ama burada bir peteğimiz var. Peteği biraz oldukça hatta kapatmak, kısmak zorunda kaldım ki yeteri kadar kurumasın bitkimizde. Haftada iki kere üzerine pıs pıs yapıyorum iyi suyla. Ve şurada da klimamız yok zaten. Direkt üzerine klima gibi bir hava akımı da olmaması gerekmektedir. Dediğim gibi geçenlerde yine farklı bir anıdan bahsetmek istiyorum. Bu her yere tropikal bitkinin yerleştirilmesiyle ilgili ünlü bir İstanbul'da bir kahve dükkanına, kahve zincirlerinden birine bir kafeye gittim. Tabii bu mesleki deformasyonla ilgili olarak gittiğim yerlerde böyle gözüm direkt bitkileri arıyor. Her taraf çok güzel, çok güzel bitkiler var. Strelitzia, Nicolai var, Litos var, var da var, çeşitli bitkiler, Zamia var. Hepsinin ben böyle gel biraz topraklarını karıştırdım. Bakalım sulama yapılmış mı nasıl diye. Üstleri tamamen çakıl taşı ya da tüfle kaplanmış. Yaklaşık iki derece, iki santim kadar vardı. Altta toprak hiçbir şekilde gözükmüyordu. Şimdi burada şunu da söylemek istiyorum. Bu tarz bitkilerde ya bütün bitkilerde üstünü bitkinizin asla toprak üstünü küçük çakıl taşları ya da volkanik tüflerle kapatmayın. Toprağın muhakkak hava alması gerekmektedir. Onu yaptık. Kaldırdık biraz. Tüfü kaldırdım. Toprak kuru. Ciddi derecede kuru. Ve üzerine direkt klimalar geliyor. Şimdi bu durumda ben böyle <laughs> biraz daha cesaretle gidip direkt müdürünüzle görüşebilir miyim dediğimde tabii insanlar biraz böyle korktular, hayırdır bir şey var mı falan diye. Derken böyle gençten bir hanımefendiyle geldi. Durumu izah ettim. Dedim hani bitkiniz tam klimanın altında, toprakları tamamen kuru ama dedi biz dedi haftada üç kere suluyoruz. Şimdi kış mevsimindeyiz. Haftada üç kere bir defa bir bitkiyi sulayamazsınız. Bitkinin toprağı tamamen kuruduktan sonra sulanmalıdır. Yani biraz da böyle hani bu işi yapanlar, bu bitkileri oraya yerleştiren arkadaşlar da biraz daha böyle özenli bilgileri de verirlerse bence mekan sahiplerine bitkiler daha sağlıklı olacaktır.
Bitkilerimizin daha sağlıklı olması için, yeşil mekanlar yaratabilmemiz için bence önce bitkiyi iyi tanımamız lazım. Onları daha sonra doğru konumlara, doğru bitkileri yerleştirerek yeşilin dünyasını kendi mekanlarımıza ve her yere taşımış olabiliriz. Aslında yapmamız gereken hani belki de çok basit. Sadece bitkiyi tanımak ve onlar için gerekli ortamı evimizde, mekanlarımızda sağlayabilmektir. Bugün de tropikal bitkilerden Strelitzia Nicolai ile ilgili bilgileri sizlerle paylaştım. Küçük püf noktaları verdim. Umarım yararlı olmuştur. Bitkinizin daha sağlıklı ortamlarda yetişmesi için güzel bilgiler verdiğimi düşünüyorum. Ama öncelikle yapmamız gereken şu ki bitkimize, yani herhangi bir bitkiyi biz fidanlıktan ya da botanikten aldığımızda doğru konuma doğru bitkiyi yerleştirmemiz gerekiyor. Ancak bu şekilde sağlıklı yeşil mekanlar yaratabiliriz. Bugünlük bu kadar. Ne yapmamız gerekiyor? Kanala abone olmamız gerekiyor, takip etmemiz gerekiyor, beğeni ve yorum yapmamız gerekiyor. Bu tarz içerikler için sizlerin güzel yorumlarını ve beğenilerini bekliyorum.